Ekonomi, Sanayi ve Ticaret Bakanı Sunat Atun, İstanbul'da düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı Ekonomik ve Ticari İşbirliği Daimi Komitesi toplantısına katıldı. Sunat Atun toplantıda yaptığı konuşmada İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Kıbrıs sorununa ilişkin aldığı ve üye devletlere Kıbrıslı Türklerle olan etkin dayanışmalarını güçlendirme yönünde çağrıda bulunan karardan dolayı duyduğu memnuniyeti ifade etti. Bakan Atun, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bu yıl Mayıs ayında Kuveyt'te düzenlenen 42. Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısında Müslüman Kıbrıslı Türklerle etkin dayanışmanın güçlendirilerek yakın ilişkiler kurulması, Kıbrıslı Türklere maddi ve siyasi yardım sağlamak amacıyla onlara uygulanan insanlık dışı izolasyonun önüne geçilmesi ve her alanda ilişkilerin artırılması, ayrıca ekonomik işbirliği, ulaşım ve turizm gibi alanlarda yatırım fırsatlarını araştırma amaçlı karşılıklı ziyaretler yapmaları ve Müslüman Kıbrıslı Türklerle kültür ve spor alanlarında ilişkilerini geliştirmeleri, öğrenci ve akademisyen değişimleri dahil Kıbrıs Türk üniversiteleri ile işbirliğinin teşvik edilmesi yönünde üye ülkelere çağrı yapan kararından memnuniyet duyduklarını belirtti. Konuşmasında üniversiteler hakkında da bilgi veren Bakan Atun, ülkemiz Doğu Akdeniz'de bir yüksek öğrenim merkezi olarak öne çıkmaktadır. Yüksek öğrenimin ülkemiz ekonomisine katkısı %25 olarak hesaplanmaktadır. Bugün ülkemizde faaliyet göstermekte olan 11 üniversitede öğrenim gören 125 farklı ülkeden yaklaşık 76 bin öğrenciyle 65 farklı ülkeden akademisyen bulunmaktadır. Bu rakamlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yüksek öğrenimin uluslararası niteliğini ve çeşitliliğini ortaya koymaktadır dedi.